Merhaba arkadaşlar. İkili çerçeve nasıl takılır? İkili çerçeve nasıl takılır onu göstereceğim. Bir tane anahtarımız var burada. Bir tane de prizimiz var. Anahtarımızı taktım. Şimdi prizimizi de montajını yapacağım. Daha sonra ikili çerçeveyi takacağım. Yani anahtar ve priz birleşmiş olacak.
Çerçeve ile. Hemen hızlı bir şekilde prizimin vidalarını açıyorum. Sarı yeşil topraklama ortadaki vidama takıyorum. Mavi nötr. Bir diğer yuvaya oturtturdum onu da. Sarı yeşili ortaya taktıktan sonra arkadaşlar priz montajında diğer ikisini nereye taktığınızın bir önemi yok. Sağ ve sola istediğiniz yuvaya yerleştirebilirsiniz. Evet, kablolarımı kontrol ediyorum. Evet, hepsi sağlam. İki kere katlıyorum arkadaşlar. Ve yuvaya ittiriyorum. Tırnakların vidalarını sıkıyorum. Diğerini sıkıyoruz.
Evet, tamamen sıkmadan arkadaşlar şöyle biraz geri çekilip düzlüğünü kontrol edin. İkili çerçeveye takacağımız için yamuk durmasın diye. Şöyle son ayarlamaları yapın. Şu hat düz olması gerekiyor arkadaşlar. O hat düzse prizlerimiz düz durur duvarda. Evet, şu anda güzel. Çok az da buradan vuralım. Son düzlemleri yaptıktan sonra vidalarımızı sıkıyoruz iyice. Artık oynatmayacağız. Şimdi sıra ikili çerçevemizde. Şu altındaki yazı aşağı gelecek her zamanki gibi. Prizimizi yerleştirdik. Vidasını sıkıyoruz. Anahtarımızı öncesi şeffaf parçasını yerleştiriyoruz. Sonra da butonu yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar. İkili çerçevemiz gayet düz.